Daha yeni koydum onu.
Çok rahatladım. Of. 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 Geldim. Kanka çok sıkıldım amına koyayım, ne yapayım? Eğlenceye ihtiyacım var. Kendi kendime eğlence yaratıyorum. Ne yapayım amına koyayım? Aa. Amına sikeyim, yarım saat ikinci maçı bekledik ya. Götünü sikeyim.
Hayır o değil de biz WoW girince gelmesi de çok değişik oluyor ya.
Kanka değil mi amına koyayım şey gibi aynı. Sigara içince minibüs gelir ya, ben gidiyorum yalnız, ben nereye gidiyorum acaba?
Benim sıçmamı beklemeseydiniz WoW'unuz bitmişti bu arada, siz bilirsiniz.
15 bandaj yeterli benim için ya. Çok fazla toplamaya gerek yok.
15 mi? 5 bandaj.
5 bandaj ne kanka ya?
Daha bir dakika var alanın daralmaya başlamasına. Hem biz gitmiş olacağız, alan daral. Hasar bile yemeyeceğiz alandan hatta.
Final doğru söylüyor bu arada. Tamam, o zamana kadar ben çıkıyoruz diyeceğim çünkü.
Olsun sonraya lazım ol.
Ben bu maç çok tehlikeli bir ikili oynuyorum.
Oh M4.
Ne oynuyor?
Kanka bu ikili var ya, ana siker ocak söndürecek bir ikili.
M204.
M2 ile evet.
M2 DBS.
Vector mini kanka.
Ananı avradım.
Aman aman. Senin bu sana. Az.
Ben koşuyorum, beni alın.
Amına koyayım beyler, ikiliye bak. M2 Vektör.
M2 vektörü mü küçümsüyorsun lan sen? Bin tuşu çıkmıyor.
M2 bu arada ben burada linç yiyeceğim bir şey söylerdim de söylemeyeceğim.
M2 Vektör büyüktür M4 UMP diyecekti amına koyayım ama linç yerdin yani.
Yok bu arada onu demeyecektim. Ovuk büyüktür bütün AR'ler yani bence.
<laughs> Aman.
Siktir git kanka.
Eskiden olsa doğrudur derdim de.
Kanka.
Ne yaptın
Bana mı
Ya
amına?
saldın?
amına koyayım ya, atlama atlama, ben atlayınca atla.
Kanka bak burayı koyacağım.
Aferin.
Arabadan inme tuşunun üstüne başka bir tuş var. O yüzden atlayamıyorum.
Bana salaydın ya.
Belki bir yerde vardır amına.
Yok kanka.
Al benzini full on.
Sizin ya.
Ben de.
Niye?
Niye?
Kaza mı yaptın amına?
<laughs> Kanka map'ten size baktım tamam mı? İzliyorum böyle. Map'i açtım, full focus izliyorum. Ve nasıl diyeyim?
Level atlayacağım.
Tartışıyorsunuz ya. Tartışmanıza odaklandım. Amına koyayım önüme bakmadım. Gide gide koskoca kulübe kafa attım amına koyayım.
<laughs>
Kulübeye girdim amına
Adam
Aa şey,
koyayım.
sıkıyor sağdan.
İmpal'da adamlar sıkıyor. İmpal'da adam sıkıyor lan.
Gördük, duyduk, sakin.
Nereden sıkıyor?
Oğlum.
Kanka şu evlerden sıktı.
Watch out!
Çağlar 3x'imi atar mısın?
3-2. Ya Ünal arkandan araba geliyor.
What are you doing man?
Geliyorsa vur kanka bana ne?
Nerede?
Watch out!
Ve
Marked a location.
Oğlum yanımda lan bu araba. Lan az önce yanına araba mı geçti benim ya? Bir map'te bir işaret çıktı.
evet kanka McLaren geçti. McLaren geçti.
Öyle olmuş kanka, ben de görmedim de Berk mark attı.
Sesini alamadım. Haritada işareti çıktı. Sonra baktım kayboldu. Nereye gitti o?
Watch out!
Beyler gelseniz iyi.
Can görüyor musun adamı Can?
Hı.
Hani?
Ha, alan dışı.
Oynuyoruz mu?
Alan dışı gerek var mı ki oraya?
Oğlum
İşte 2 dakika vardı alanla.
benim bir baktım cam kafa atıyor. Oyun oyna. Abi.
Ses vermesenize.
Yerin ben anasını.
Lan.
Marked a location.
Bu ev 2 kişi.
Ben sargıdayım ki.
Kanka şunun canı yok.
Watch out!
Beyler uzatılmış şarjör olan var mı ya araya?
Ulan.
Nice.
Oradan nakladım.
Oynasanız o eve.
Helal Ünal.
Oradan
Watch out!
Ha buradan baydı.
naklamadım, başka yerden nakladım. Orada ikiler minimum.
Adam karşımdaki ev.
Marked a location.
Al lan kendi uzatılmışımı attım belki.
Bak şu an yalarım.
Helal.
Oraya oynadım.
Oynuyorum.
Watch out!
Şu yakın var. Şu alt ev var.
Alttan bir tane nak var. Nak eve sürüyor. Altı naklamış başkası galiba.
O ev bir tane daha var. Seti beyaz değilse o evde bir tane daha var.
Set bilmiyorum, yüklü değildi bende bir şey.
Cama cross'um.
Bu ev boş.
Boya boş.
Ne attım?
3 var, 3 3.
Watch out!
Boya
Adam
Bu ev 3 var.
evde.
Şurası büyük ihtimal ya.
merdivene bakıyor.
3 var o evde. Bomba yok.
Patladı.
Helal.
İki patladı.
Nice 2 nak 2 nak 2 nak.
Bitti. Oyna.
Molly var, Molly var. Bekle, Molly var. Molly bitti, oynuyorum.
Nice.
Nice beyler, nice
Nice.
Bitti.
beyler, nice beyler.
Burada orada. Oo çok iyi, çok iyi. Bunu da ver.
Can işini biliyor ne amına koyayım. Biz burada 3 kişi 3 loot lootluyoruz. Amcık orada tek başına 6 tane loot yedi ya.
Bir tane loot var kanka.
Kanka sizin mallığınız.
Türkiye adamın hali başka amına koyayım.
Yo. <laughs> Ben gayet lootlandım. DBS var mıydı acaba ya?
Benim bu uzak evde Biden buraya mı geldi onu anlamadım.
DBS bilmem ne.
Gelmediyse orada hala adam
O
Pompalı var mı beyler
var.
başka takım galiba kanka.
hatta? Evet, başka takım var burada.
Çıkıyoruz beyler.
Biz geldiğimizde bombaya patlattı.
Kanka benim kitim yok bu arada. Kit atabilecek var mı bana?
Bende de yok ya.
Gittiğimiz yerde atarım bir tane.
Bir tane takım gördüm hemen burada. Bir tane takımı biz geldiğimizde bitirdiler yani.
Kaç kill çektik biz buradan? 4 mü çektik?
Bende hiç yok.
Bende 2 var.
İki var bende.
Polis siz çektiniz.
4.
Tamam.
Abi naneyi yedim ben.
4 çek.
Aga birisi bana vursun. Ya cidden çıldıracağım.
Gidiyorum da Berk git bak. Hıh.
Amına koyayım nasıl becerdin kanka bunu?
Yanlamasına gir ya. Çok saçma işte bu yani. Oyunun bug'ları. Oha! Ne?
Evet ben içinden geçeyim kanka ama arabanın tamam mı amına koyayım?
Burada spam mı varmış lan?
Oo Berk ne yapıyorsun?
Kanka siktir git beyler. Beyler yaşayanını görmeniz lazım.
<laughs>
Beyler arabanın içine girdi alo.
Şu dönüp mallara çarpıyorum.
Şuradan bir tane şimdi burada olacak kanka. Gel biz gidelim de. Bu ne amına koyayım?
Ne oldu? İki araba da mı kaldı? Ne yaptınız oğlum? Ne oluyor burada ya?
Kanka çarptım içine girdim arabanın amına koyayım.
Canlı arabada kaldı.
<laughs> Yani salak mı
Kanka
Oh.
işte?
<laughs>
arabaya insene arabaya. Çağla arabaya bin. McLaren'e bin Çağla.
Çağır araba bin.
Öyle olduğunda arabanın Xbox'ı sayılmıyor. Gerizekalı mısınız oğlum? Bunu bilmiyor muydunuz? Dönmez araba.
Bilmiyordum. Do.
Çarptığınızda ters durumuna dönmez. Öyle bilgi vereyim size. Çok nadir döner. Yani birazcık cahilsiniz galiba. Cahil
Benim arabada bir şeyler yaşadı.
karalara bilgi vereyim.
Ünal da şimdi şey olacak.
Yo yo bir şey olmadı bana.
Sağda sis açılmış. Gelin 4. Sağda
O kastı. Fena kastı harbi orada seks dönüyor.
O harbi çok kastı ya. Acaba gitmesek mi?
Orada
Korkan çocuğu olmaz. Ya açık var lan.
altında buggy durmuş.
Evet burada buggy durmuş. Berk evet bak.
Kafa atıyorum gelin.
Arkada bir tane daha vardı bak şurada.
Gelin.
Atıyorum geldim. Yavaş oyna bekle.
Oyun çok kastı. Başka ekip geliyor galiba benim olsun. Oğlum o nasıl kafa atmış?
Amınızı sikeyim.
Evet.
Lan adam nakladı bu arada benim.
Bu baygın.
Nice tis atar mısınız? Tis tis tis.
Sis atıyorum. Tamam attı adamlar.
attım attım.
Tutun.
Başka adam da var bu arada.
Kaldır beni bırak. Kaldır kaldır kaldır.
Tutayım mı? Tutun tut.
Kit at bana. Bana kit atın.
Yok yok. Bende yok.
Attım. Çağlar'a.
Sağlık çantası alırsın kanka.
Gelsenize. Berk tutun bana gelin.
Bu adam
Kit dönüyorum bekle.
Az var orada.
Kafa atsanıza şuraya.
Marked a location.
Markla.
Atın. Ben de bindim atıyorum.
abi oraya kadar evet fark ettim.
Üçler. Daha yeni fight attılar, canları eksiktir. 3 gördüm, daha yeni fight attılar, canları eksiktir.
Abi benim tekerlek
Oo çok işte. Helal.
G G G G.
Nice beyler, nice beyler.
Ay.
O adamların dikkatini bir dağıtmışım kanka, yok böyle bir şey.
Adam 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 sıkıyor.
Uzaktan başka takım. Dikkat edin.
Oynasana ona. Nereden sıkıyor uzak?
Kanka bagemin
Aa,
Marked a location.
tekeri yok. Bagemin tekeri yok.
Şurada tepede.
elimde.
Nako.
Helal.
Nice.
Nice. Kafalayın, araba buldum buradan.
Değil.
Kafalayalım onları.
Ha. Onlar tepedeler.
Bu buggy inşallah bizden
O tepeye çıkartmazlar.
Kanka.
birinin değil. Galiba iki can onlar.
Aa yok olmamış çok iyi.
Dikkat et.
Pardon Ünal.
Help!
Ananı
Ben belki alıyorum.
Berke ne oldu lan?
Alamıyorum bir tek. Heh.
Can beklesene kanki.
Ne oldu?
Bir şeyler oldu ama benim.
Kanka elim çarptı, elim çarptı.
Berk bug'a gitti galiba.
Bak değil, elim çarptı amına koyayım.
Kan pompalı mermi var mı? Allah belanı.
Yok. Yok gibi ya.
Abi benim benzin bitti, ben benzin basmam lazım, seni bekliyorum bir yandan.
Oyna.
Bayılmam benim de işime yaradı ama. Yoksa benzin basamıyordum. Ya ama bak ben bu arabayı artık bak. Heh. Allah'ım ya. Bunların arabası var mı?
Burada yoklar burada kanka bunlar.
Burada değillerdi ki kanka zaten.
Oğlum Mark'ın burayı gösteriyordu.
Oğlum Uaz infosu geldi bir yerden.
Hayır oğlum, sollu.
Oğlum Uaz.
Sollu o biraz daha.
Watch out!
Buradan geldi.
Neyse gelsenize bana doğru.
Diyorum.
Let's go.
Lan
Ben gittim.
Oynayın.
kaza yaptım.
Bekle gitmedi.
Nereden çıktı?
Pardon.
Marked a location.
Şuradan galiba ya.
Can yavaş, can yavaş, can yavaş. Çift dönmem lazım. Tepeden baydı beni. Delik var tepeye, dikkat edin bak.
Ben...
Watch out!
Tepeye delik var, tepeye delik var.
Marked a location.
Benimle baydı.
Marked a location.
Beni çekti.
Kanka o delikte nasıl tutacağız ki?
Tutsana, tutsana. Molotof attıysan vuramaz oradan. Tut, öldüm, öldüm.
Sakin ol oğlum, daha canım full. Sis açık veriyor sis be.
Aa, Yasin
Watch out!
Çağlar şuraya bakman lazım.
nerede?
Ya direkt 3 kişi koşsanız ona.
Bekleyin, kit döneceğim. Bekleyin, yavaş oynayın bakın.
Koşun.
Geldim.
Koşun.
Ama orası çok büyük he.
Koş. Koş.
Her yerde pusuyor olabilir amına koyayım.
Nice, bu kadar, helal.
Nice.
Gördün sağda Berk, sağda kör gözünü sikim. Bunun binanın karşısında sağda. Nice.
Ha böceğe bakıyordum amına koyayım. Oyuna değil ki. Veya buradan akladım.
Watch out!
Birisi gidip nade atsın ona.
Ne?
Arkadaşına koşuyor. Nice, bitti.
Bitti orası.
Nice.
Tamam gittin şu iki kişiler kanka, kafalayın vurun.
Watch out!
Aa, benim araba pert. Geliyorum.
Hadi sizi bekliyorum.
Bir tepe.
Devam.
Tamam geliyorum, oynuyorum.
Direkt kafala. Uzakta durmayın. Direkt adama girin.
Burada bir yerde görmüş olmam lazım.
Watch out!
Karşı tepe kafalayın adamı. Kafalayın. Karşı tepede kafalayın ama.
Benim araba pert kanka. Birinizin arabasına bineyim. Araba. O adam tek olabilir ya.
Evet, kafayı direkt adama atın. İki kişiler, kafayı direkt adama atın.
O Ünal diğer
Arka tekerim gitti. Nak yedim kanka.
Watch out!
tepesine var kanka.
Bir tanesi uzakta bakın.
Tamam, yakındaki tek yakını vurun. Nice.
Nice beyler. Satmayın sakın. Nade'inizi kullanın arka tepede. Dip dibe durmayın. Nade'e patlamayın.
Adam koşacak alan dışı.
Nate attı.
Alan içi.
Tam şurada.
No, Çağlar'a bak.
Marked a location.
Ünal yerin biliniyor. Ünal yerin biliniyor.
Adam tepeden açık koşuyor. Nice.
Nice.
Helal.
We are number one.
Awesome. Kanka o böcek beni koparttı ya. <laughs>
Ya böyle 10-14 kill win.